Merhabalar, ben İlyas. Tekrar hoş geldiniz. Geçtiğimiz derslerde teorik bilgiler vermiştim. İşte frontend nedir, backend nedir, HTML, CSS, JavaScript nedir? Çok kabaca kafada soru işareti kalmayacak şekilde, yani ayrıntıya girmeden kabaca teorik bilgiler vermiştim. Çünkü başta da söyledim, sıfırdan hiç bilmeyene göre çekiyorum bu videoları. Bu derste de kod editöründen bahsedeceğim. Visual Studio Code kullanıyorum ben. Birlikte bunu indirip kuralım ve proje klasörünün açılmasından bahsedeceğim. Nasıl açacağız? Bunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, piyasada bir sürü kod editörü var. Yani basit bir Google aramasıyla en çok kullanılan kod editörleri dediğinizde karşınıza çıkacaktır. Benim bildiklerim, yani şu anda aklıma gelenler, işte Visual Studio Code kullanıyorum. Jupyter Notebook var, Spyder var, PyCharm var, Visual Studio var. Bir sürü kod editörü var. HTML, CSS ve JavaScript kodlarını yazarken yani en çok bunun yakıştığını ben düşünüyorum. Visual Studio Code'un yakıştığını <laughs> düşünüyorum. İşte Python kodu yazarken ben Jupyter Notebook ya da Spyder kullanıyorum. İşte C# kodu yazarken ona da Visual Studio yakışıyor. Onu kullanıyorum. Böyle bir illa birinde saplantılı değilim yani. Sizin de benimle birlikte Visual Studio Code'u indirip kurup benimle eğitimlere Visual Studio Code ile devam etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bunu yapalım. Tarayıcımızdan Visual Studio Code'un kendi sitesine gidin. Burada zaten Download for Windows, Windows için anlatıyorum tabii. Download for Windows diyerek indirin. Ben de kurulu şu anda. İndirmiştim. İndirilenler klasörünüze gelecektir. Üzerine çift tıklayıp çıkan menüye anlaşmayı kabul ediyorum deyin ve sonraki deyin. 5 tane kutucuk çıkacaktır. İşte bu kutucukların hepsi seçili olsun. En alttan ikinci hariç seçili olsun. Özellikle en altta path'e ekle bölümü seçili olsun. Ha, bu arada menülerimiz aynı mı çıkıyor sizinle bilmiyorum. Çünkü bende kurulu, sizde kurulu olmadığı için farklı çıkabilir. Takip edin ve kurun arkadaşlar. Kurduğunuzu farz ediyorum. Bilgisayarı yeniden, yani burada durdurup yeniden başlatıp devam edebilirsiniz. Hatırlamıyorum çünkü yeniden başlatma istiyor mu istemiyor mu. Bu şekilde görmeniz gerekiyor Visual Studio Code'u kurduktan sonra.
Şimdi her şeyi kapatıyorum. En başa geri dönelim. Bu HTML, CSS ve JavaScript kodlarını yazacağımız kod editörünü indirdik. Bir de proje klasörü oluşturmamız gerekiyor. Yani bu kodları yazacağız. Bir klasörün içerisinde biriktireceğiz. İşte HTML kodlarımız, dosyalarımız olacak. CSS dosyalarımız olacak. JavaScript dosyalarımız olacak. Fotoğraflarımız, videolarımız vesaire bir sürü dosyamız olacak. Bunların hepsini bir klasörde, proje klasöründe biriktireceğiz. Masa üstümdeyim. Sağ tıklayın. Yeni bir klasör açın. Ben bu klasöre HTML dersleri diyorum. HTML ile başlayacağız çünkü. HTML alt tire dersleri dedim. Neden böyle yaptım? Bu alt tireyi koydum. Birazdan onu da anlatacağım. Evet dedim. HTML dersleri diye bir klasör oluşturdum. Bende varmış zaten. Şu içindeki veriyi de sileyim. Şimdi böyle boş bir klasörünüz oldu. HTML dersleri arasında. İki kez tıkladığımızda klasör açılıyor boş şekilde. Bunu ben Visual Studio ile nasıl açacağım? Bundan bahsedeceğim. 4 yöntem var Visual Studio ile açabilmemiz için. 4 yöntem var. Birincisi, üstüne gelin, sağ tıklayın oluşturduğunuz dosyanın üstüne. Kod ile aç deyin. Visual Studio Code ile açılacaktır. Bu şekilde boş olarak gelecektir. Şu anda açtık. Tekrar kapattım. Yine tekrar masa üstüme geldim. İkinci yöntemi söylüyorum. Visual Studio Code'umu açtım. Bunu küçülteyim. Boş klasörümü sürükleyip bıraktım. Bu şekilde yine açtım klasörümü. Üçüncü yöntem, yani çıkan şeye evet deyin, güveniyor musunuz kaynağına gibi bir şey sorması gerekiyor. Tekrar bunu şey yapayım. File diyeyim. Close folder diyeyim. Kapattım. Üçüncü yöntemi gösteriyorum. Üçüncü yöntemde tekrardan Visual Studio Code'u açtım. Explorer menüsünden geldim. Şu sol üst tarafta. Pardon. Sol üstte Explorer menüsünden şunu açın arkadaşlar. Open Folder diyor. Open Folder dedim. Masa üstüme geldim. HTML derslerini seçtim ve yine açtım. Dördüncü yöntem ne? Onu da göstereyim. Tabii şunu bir kapatayım. File diyeyim. Close folder deyip açtım. Klasörü kapattım. Boş olsun diye bu şekilde yapıyorum. Kapattım. Sol tarafta altta arama butonu var. Arama butonuna CMD de yazabilirsiniz. Komut istemi de yazabilirsiniz. Şu siyah ekran gelecektir. Komut istemini açın. Ben sizin için şöyle büyüteyim.
Şimdi C'nin içerisinde, Users'ın içerisinde user'dayım. Desktop'a gelmem lazım. Yani masaüstüme gelmem lazım. Windows için cd komutunu kullanıyoruz. Cd desktop diyorum. Hani masaüstümü seçiyorum. Desktop dedim. Enter dediğimde masaüstümdeyim şu anda. Masaüstümde ne var? Bunu da dir komutuyla görebiliriz. Yani directory'den geliyor. Dir yazdım. Enter dedim. Masaüstümdeki klasörlerim burada gözüküyor. HTML dersleri de burada. Tabi geldim tekrardan cd dedim. HTML dersleri dedim. Videonun başında klasör oluştururken alt tire demiştim. Niye bunu bu şekilde yaptığımı şimdi söyleyeyim. Şimdi bu komut sistemine kod yazarken dosya adı yazdığımızda boşluğu kabul etmiyor. Yani bunu çift tırnak içerisinde, bu HTML derslerini çift tırnak, eğer boşluk koyduysanız çift tırnak içerisinde yazmanız gerekiyor. Yoksa hata veriyor. Ben tabii öyle yapmamak için alt tire <laughs> koydum. Bu yüzden yani bu kadar tantana. Enter dedim. Şu anda HTML derslerinin içerisindeyim. Peki Visual Studio Code'u nasıl açacağım? Çok basit. Code boşluk nokta dediğim zaman Visual Studio Code'umu yine açmış oldum. Tabii bunu tekrardan file diyelim. Şuradan close folder diyeyim. Tekrar kapatayım arkadaşlar. Bu siyah ekranda kapattım. Sağ tıkladım. Kod ile aç dedim. Bu HTML derslerinin nasıl görebiliriz? Başka nasıl görebiliriz? Şurada terminal ekranı var bakın arkadaşlar. Terminale tıklayın. New Terminal deyin. Yani biraz önce açtığımız siyah ekranı bu kod editöründe de görebiliyoruz. Şu anda bakın users'ın içerisinde user desktop ve HTML derslerinin içerisinde olduğumu buradan görebiliyorum. Bu derste anlatacaklarım bu kadar olsun. Proje klasörümüzü açtık. Diğer derste de kaldığımız yerden devam edelim. Dinlediğiniz için teşekkürler.